Süreçte gecede en fazla uykunuz kaç saat oldu? Bir. İkincisi, unutamadığınız olay neydi bu süreçte? Üçüncüsü, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu yangından Büyükşehir Belediyelerini, o Sayın Osman Gürün geldi. Hoş geldiniz Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı. Lütfen zahmet etmeyin. Ben bağlıyım buraya. Kalkamıyorum. Ee, hoş geldiniz. Şimdi birazdan size hemen sözü vereceğim. Çünkü siz e, Sayın Orman Bakanı ile bir toplantıya katıldınız. Neler konuşuldu? Ne gibi kararlar alındı? Onları anlatmanızı rica edeceğim. Ama e, önce bir e, söz verdim Sayın Mürsel Alban.
Bir şey daha değineyim Cumhurbaşkanı.
E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Büyükşehir Belediye Başkanlarına sorumluluğu e, yöneltmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Ee, şöyle başlayayım, sondan başlayayım.
Evet.
Ee, Cumhurbaşkanı o sözü söylerken herhalde e, Tarım Orman Bakanlığı'nın sorumluluk alanının ne olduğunu bilmiyordu bence. Büyükşehir belediyelerinin, büyükşehirlerin belediyelerinin sorumluluk alanını Büyükşehir Belediyeleri yasasında net belirlenmiş. Orman alanları tamamı Orman Bakanlığı'nın sorumluluğundadır. Net, altı çizilir. Büyükşehir belediyeleri şu an yangında ormanlara sokuluyor mu? Girebiliyorlar mı? Ağaç kesebiliyorlar mı? Planlama yapabiliyorlar mı? O yangına müdahale edebiliyorlar mı Orman Bakanlığı'nın izni olmadan? Edebiliyor mu? Ben soruyorum. Cumhurbaşkanı herhalde orada bence karıştırdı, yetki alanlarını karıştırdı. Sorumluluk alanlarını karıştırdı. Çay atmayı bıraksın, kim hangi sorumluluk alanında yetkiyi doğru tarif etsin. O zaman alsın Büyükşehirler Yasası'nı iyi okusun. Tarım Orman Bakanlığı'nda sorumluluk alanı o zaman yoksa neden Orman Bakanı? Onu merak ediyorum. Ormanlar eğer büyükşehirlerin sorumluluk alanındaysa Orman Bakanlığı neden var? Öyle değil mi? Böyle olması lazım. Yanlış yanlış bir tanımlamayla bence yorgun muydu, uykuda mı yeni uyandı onu söyledi. Bilemiyorum. Çok yanlış bir tanımlama. O söylemini geri alması lazım. Yetki alanları tarif edilmiştir anayasada, kanunlarla. Büyükşehirlerin sorumluluk alanı ayrıdır. Ormandaki sorumluluk alanları Tarım Orman Bakanlığı'na aittir. Onun sorumluluk ve yetki alanındadır. Altını çizdik. Şimdi bir şey söyleyeyim. Demin e, Genel Başkan Yardımcımızın da değindiği Antalya Milletvekili. Antalya Milletvekili iki bin yedide Muğla İl Orman Müdürüydü. Bakın altını çiziyorum tekrar.
Evet.
Muğla İl Orman Müdürü.
Hemen güvercinliğin karşısında Milas ilçemizin sınırları içerisinde Pina Yarımadası vardır.
Evet.
O Pina Yarımadası'nda karaçamlar vardı bakın. Bu karaçamların tamamı o bölgede yandı. Yangında yandı, orman yangınında. Açıklaması şudur. Bu alanların tamamını yeniden fidanlandıracağız. Orman ağaçlarını yeniden dikeceğiz dedi. Fidanlarını dikeceğiz dedi. Orada geçtiğimiz zaman ne dikili biliyor musunuz Uğur Bey? Aslanlar gibi üç tane otel dikili oraya şu an. Oralara otel dikili Pina Yarımadası'na. Dördüncü otelin yerinde şu an orman var. Bu yangın sürecinde orada da yangın başladı. Ama oradaki köylüleri, yurttaşları, denizcileri kutluyorum ben. Hemen müdahale etti, o yangını söndürdüler. Dördüncü otelin yerini açtırmadılar. Ben o yurttaşlarımıza minnettarım. Çok çok teşekkür ediyorum. Orman fidanı öyle korundu. Oraya dördüncü otelin yeri açılmadı. Ruhsatı var, tahsisi var bakın.
Peki sizin bu süreçte unutamadığınız, sizi çok etkileyen olay nedir?
Unutamadığım şu, benim en çok etkilendiğim nedir? Ben şunu söyleyeyim. Kavaklıdere'deydim. Çamlıbel'de. Çamlıbel'de tam oraya inmiştik. Yangının içerisine e, şey girdi, insanlar girdi. Müdahale edilemiyor. E, zeytinlere atıyor, evlere atıyor. Bir yaşlı annemiz orada ağlıyor. Gözyaşlarıyla hüngür hüngür ağlıyor. Şunu söyledi. Ben, ben evladım yanar evladına, ben yanarım evladıma diye ağlıyor. Dedim ki ne oldu anneciğim, ne oldu? Çocuğu gitmiş yangının içerisine ve karbon monoksitte bayılmış. Almışlar ambulans diye biz seslendik, aşağıya indi. Ona ağlıyor ve şunu söyledi. Dedi ki biz sen nasıl başkansın dedi. Biz sana destek verdik, oy verdik, baş tacı ettik. Sen neredesin dedi. Niye imdadımıza yetişmiyorsun? Nerede uçak, helikopter dedi. Biz senden uçak istiyoruz, sen millete çay atıyorsun dedi. Artık bize helikopter gönder. O gözyaşlarıyla, o gözyaşlarıyla yangını söndürmeye çalışıyordu bu anne. Unutamadığım anın biri bu.
Siz de yanma tehlikesi geçirdiniz değil mi?
Biri, ikincisi Ören'in, Ören'in Türk evlerinin oradan termik santralin arasında. Tam biz orada televizyona bağlanmıştık. Bir televizyon haberine bağlanmıştık. Tam o anda yangın bu tarafımızdaydı. Kozalak fırlamasıyla yangın bu tarafa geçti. Şöyle bir alanda, yani boğaz gibi bir alan. O alan tutuşunca biz ikisinin arasında kaldık. Son biziz, çıkamıyoruz. O anda yayını kesmek zorundayız. Yayını da kesemedik. O anda kaça kaça hem söylene hem söylene gittik. Dedim ki benim yardımcım yanımdaydı. Dedim ki Koray, eğer dedim yangın bize gelirse kaçacağın yer deniz dedim. Oraya doğru gideceğiz aşağıya.
Oraya aşağıya ineceğiz çünkü yangın iki tarafta da önümüzü kesti. Orada çok zorlandık ama feryadımız orada şuydu. Ee, buraya, buraya helikopter gelmiyordu, yangın söndürme uçağı gelmiyordu, yeteri kadar desteklenmiyordu. Oraya bir helikopteri getirebilmek de amacımız. Bir kamuoyu oluşturmak da amacımız. Bir seslenmekti ve o sesimiz duyulsun da buraya bir helikopter gelsin. Artık ormanlar ilerlemesin, termik santraline gelmesin. Oydu amacım. İkinci, aynı bir gün sonra, bir gün sonra da termik santralin önündeydim yine. Yine o anda bir yayındı. Tele birin yayınıydı hatta. O yayında artık Tele birin o anki e, haberi yapan uzaklaşın artık. Tamam yani yayını kapatalım dedik. Şu oldu, AFAD ekibi geldi, dedi ki artık kimse kalmadı burada. Son siz kaldınız, siz de çıkın. Son beş kişiyi biz aldık dediler burada. O termik santralin içi cayır cayır yanıyordu Uğur Bey.
Peki, peki e, uyku uyuyabildiniz mi bu süreç?
Bakın. Uyku şöyle, sabah beşte dörtte geliyoruz. Bazen gelemiyoruz. Bazen orada yurttaşlarımızla kalıyoruz. Onlarla beraber durup onlarla beraber yangına müdahale ediyoruz. Günlük bir iki saat uykuyu ya sandalyede ya arabada ya halkından yan yana oturduğumuz yerde birbirimizin omuzuna başımızı koyarak uyuyoruz. Gelebilirsek evimize gelip kıyafetimizi değiştirip dönmeye çalışıyoruz. Bu yorgunluk bizi, biz yorgun değiliz ama uykusuz da değiliz. on gün değil, yirmi gün daha buna veririz, yirmi yıl daha veririz ama şunu söyleyeyim ben. Bu orman bir gün daha yanmasın. Biz uykusuz kalalım, uyumayalım ama bu orman yanmasın. Bu beceriksiz iktidar. Bak, öngörüsü olmayan bir orman bakanı, öngörüsü olmayan bu ülkeyi yöneten şahıs iktidarı ve bu bölgede dolaşan üç tane bakanı ben e, merak ediyorum. Bu beceriksizliklerle bu yangın bu Muğla'yı sardı bakın. Bu yangın söndürülebilirdi. Benim soru önergem var Uğur Bey. Tarım Orman Bakanı'na. Tarım Orman Bakanı'nın envanterine kayıtlı kaç tane yangın söndürme uçağı, kaç tane helikopteri var demişim. Bana gelen cevap, envanterimizde böyle bir kayıt bulunmamaktadır.
Yoktur diyor yani.
Yoktur. Bakın.
Peki, peki. Sayın Gür'ün e, top